Şimdi söz sırası Halkların Demokratik Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Hakkı Saruhan Oluç'a ait. Buyurun Oluç.
Sayın Başkan, Sayın Vekiller, öncelikle Gare'de savunmasız insanlara yönelik katliamı en sert biçimde kınıyoruz. Ölenlere rahmet, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Uluslararası insancıl hukukun ağır bir ihlali olarak değerlendiriyoruz bu durumu. Şimdi bu konuyu tartışırken ve konuşurken geçmişten kopuk olarak ele almak mümkün değil. Önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. 1990 ile 2012 arasında, yani 22 yıl boyunca alıkonulmuş olan kişi sayısı, güvenlik güçlerinden, güvenlik kuvvetlerinden kişi sayısı 350 civarında. Ve bütün bu süre boyunca, yani 22 yıl boyunca bu alıkonulmuş olan asker, polis, koruculardan hiçbir kişi ölmeden ve hiçbirinin burnu kanamadan tekrar geriye alınmışlar. Bu bütün kayıtlarda vardır. Tam sayıyı 350 civarında diye hatırlıyorum. Neden böyle olmuştur? Bu soruyu sormamız gerekiyor. Neden ve nasıl böyle olmuştur? Nedeninin cevabı şudur. Siyaset devreye girmiştir o yıllarda. Devreye girmiştir ve heyetler oluşturulmuştur. Bu heyetler çeşitli siyasi partilerden, sivil toplum kuruluşlarından, tek tek aydınlardan oluşan heyetlerdir. Farklı siyasi partilerden üstelik oluşan heyetlerdir. Ve bu heyetler gidip diyalogla, görüşerek, ikna ederek, konuşarak hiçbir kişinin burnunun kanamasına yol açmaksızın onların hepsini alıp geriye gelmişlerdir. Çok örnek vardır. Tek tek anlatamam, vaktim yetmeyeceği için ama hepsi elimizde kayıtlı olarak vardır.
Hiçbir kişinin burnunun kanama
Bu heyetlerin içinde de sizin öncülünüz olan siyasi partiden insanlar da yer almıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden aynı kulvarda mücadele etmiş olan ama sonra kapatılmış olan partilerden insanlar da yer almıştır. Şimdi bu çok önemli. Bu çok önemli. Bu sefer bu olmadı. Neden? Çünkü siz iktidar olarak siyasetin devreye girmesini engellediniz. Siz engellediniz. Bu yaşanan ölümlerin siyasi sorumluluğu iktidardadır. Maalesef iktidardadır. Şimdi bakın, bakın bunu örnekleriyle de anlatacağım.
Güvenlikçi politikalar ve uygulamalara o kadar kendinizi kaptırdınız ki siyaseti devre dışı bıraktınız. Diyaloğu, diplomasiyi devre dışı bıraktınız. Siyaseti eksik hale getirdiniz. Çünkü derdiniz güvenlikçi politikalarla bir çözüm yaratmaktı. Bu bir çözümsüzlüktür dedik, anlatamadık size. Şimdi bakın, bu son durumla ilgili Sayın Lütfü Türkkan da söyledi, burada yok şimdi ama dinliyordur umuyorum. Ne olmuş? Alıkonulmuş olan insanlarla ilgili partimiz ne yapmış bugüne kadar? 5 kez bu aileler grubumuzu ziyaret etmişler, meclis grubumuzu. Ve grup başkan vekillerimizle kameraların önünde görüşme yapmışlar. Döneceğim ne demiş grup başkan vekillerimiz diye. 4 kez genel kurul konuşması yapılmış bu konuda partimiz tarafından. 3 basın toplantısı yapılmış bu konuda. Aileler grup toplantımıza katılmışlar. Araştırma ve soru önergeleri verilmiş. Tarihlerini de söyleyeyim bunların hepsini size. Bakın 26 Kasım 2015 İdris Baluken şimdi cezaevinde, sizin rehineniz olan İdris Baluken ailelerle görüşmüş. 26 Kasım 2015 açıklama yapmış. Meclis Genel Kurulu'nda konuşma yapmış. Ailelerin yanında açıklama yapmış. Bu sorun acilen çözülmelidir diye. Video ve meclis kayıtları var, bakarsınız. 15 Aralık 2015 yine İdris Baluken mecliste genel kurulda konuşma yapmış. 17 Aralık 2015 İdris Baluken araştırma önergesi verilmiş, vermiş, sizin oylarınızla reddedilmiş. 23 Aralık 2015 yine İdris Baluken'i aileler ziyaret etmiş. Listesi var kimlerin geldiğini. Devam ediyorum. 2016 23 Şubat yine ziyaret var ailelerden. 23 Şubat 2016'da ayrıca grubumuza katılmışlar. 23 Aralık 2016 Ahmet Yıldırım, o zaman grup başkan vekilimiz, ziyaret etmişler. Aradan 3 yıl geçmiş. 29 Mayıs 2019 Fatma Kurtulan ve ben grup başkan vekili olarak ailelerle buluşmuşuz. Grup salonumuzda konuşmuşuz ve kameralar eşliğinde konuşmuşuz. Sonra 29 Mayıs 2019'da Fatma Kurtulan bunu Meclis Genel Kurulu'na getirmiş. 12 Haziran 2019 Nimetullah Erdoğmuş Meclis Başkan Vekilimiz Genel Kurul konuşmasında gündeme getirmiş meseleyi. 6 Eylül 2019'da ben basın toplantısı yapmışım, mecliste gündeme getirmişim. 11 Eylül 2019'da eş genel başkanımız Mithat Sancar İHD ziyaretinde gündeme getirmiş meseleyi. 6 Kasım 2019'da ben genel kurulda konuşma yapmışım bu konuda. Şimdi bu örnekleri size söylüyorum. Daha başka örnekler de var. Ne demişiz ben bu konuşmalarda? Mesela ben ne anlatmışım? Burada tutanaklarda açın, meclis tutanaklarında. Bakın demişim ki Ailelere sizin alıkonulan çocuklarınızla ilgili biz üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız. Mecliste bulunan diğer partiler de eğer bu konuda bir anlayış birliğine sahipse bu konuda gereken adımları birlikte atalım. Hem partiler olarak hem sivil toplum kuruluşları olarak, insan hakları dernekleri olarak alıkonulan asker ve polis çocuklarının hepsini ailelerine geri getirecek adımları hep birlikte atalım. Bir tek önemli şey var. İktidarın bu konuda bir güvence vermesi gerekiyor demişim. Bu konuda hala aynı şeyi söylüyoruz demişim. Defalarca söyledik demişim. Bunların hepsini ben burada genel kurulda konuşmuşum. Siz bunların hiçbirini duymamışsınız. Bunların hiçbirine cevap vermemişsiniz. Şimdi ben size onun için diyorum, siyasi sorumlusu sizsiniz bu işin diye. Biz değiliz. Şimdi burada ama bir iş çıkarmaya çalışıyorsunuz. Nedir çıkarmaya çalıştığınız şey? Acaba HDP'yi kriminalize edebilir miyiz? Acaba HDP'nin üstüne bazı şeyleri yıkabilir miyiz? Acaba HDP'yi bu toplumda yeniden tartıştırıp belli kapatma mapatma meselelerini gündeme getirebilir miyiz? Yapamazsınız bunları. Çünkü biz bu ailelere de söz vermişiz, üzerimize düşen neyse yapacağız diye sizin de önünüzde bu lafları etmişiz. Bunu da size hatırlatayım. Bakın bir tane daha İçişleri Bakanı söyledi. Eş Genel Başkanımız Pervin Buldan'la ilgili hatırlatayım. 2014 Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder ve Selahattin Demirtaş bizzat üçü Lice'ye, dağlara çıktılar. 3 tane uzman çavuşu sağ salim aldılar getirdiler. Bunları unuttunuz mu? Siz unutmadınız. Kayıtlarınızda vardır. Açıp bakın bunların hepsine. Şimdi niye bunları söylüyorum hepsini? Bakın sayın iktidar, bu tutumu değiştirmenin ve açık tartışmanın gereği vardır. Çok açık. Çünkü biz dün ne söylüyorsak bugün de söylüyoruz. Ben dün bu meclisin kürsüsünde ne söylediysem bugün de bunu söylüyorum, yarın da bunu söyleyeceğim. Biz barış olsun, bir tek ocağa ateş düşmesin, bir tek gencimiz kim olursa olsun, bir tek gencimiz daha yaşamını yitirmesin. İster Türk, ister Kürt olsun, hiçbir gencimiz ölmesin diye mücadele ediyoruz. Ve bu mücadelede her zaman diyoruz ki Kürt sorununda demokratik ve barışçı çözümü gerçekleştirmek için bizler adım atmaya hazırız. Üzerimize ne düşen varsa yapmaya hazırız. Her türlü fedakarlığı yapmaya hazırız. Türkiye'nin hiçbir sorununu şiddet yoluyla çözemeyiz. Şiddet uygulayarak sonuç alamayız. Şiddetsiz bir şekilde müzakere ederek, diyalog yoluyla, konuşarak, Tartışarak bütün sorunlarımızı çözebiliriz. Kürt sorunu başta olmak üzere diyoruz. Hiçbir sorunumuz yoktur ki, hiçbir sorunumuz yoktur ki konuşarak çözemeyelim diyoruz. Bunu size bir kez daha hatırlatıyorum. Ve bunun gerçekleşebilmesi için üzerimize düşenleri yapmaktan da sizin bütün politik ve fiili saldırılarınıza rağmen vazgeçmiyoruz. İnatla barış elini uzatmaya devam ediyoruz. Demokratik çözümü, barışı, şiddetli çözümü hep birlikte gerçekleştirebilmek için bu meclisteki bütün partilere sesleniyoruz. Sadece iktidar partilerine değil, muhalefete de sesleniyoruz. Hep birlikte ancak bu sorunu çözebiliriz. Hep birlikte sorumluluk üstlenirsek bu sorunun şiddetsiz çözümünü sağlayabiliriz. Türkiye'ye barış gelir, Türkiye'ye huzur gelir, Türkiye'ye refah gelir diyoruz. Ama bunu bir türlü nedense anlatamıyoruz. Çünkü neden? Sizin içinizdeki birileri güvenlikçi politik...
Buyurun toparlayın.
Çünkü sizin içinizdeki birileri güvenlikçi politikalarla yıllardan beri uygulananların tekrar edilmesiyle bir sonuç alınacağını düşünerek bu politikaları ve uygulamaları sürdürüyorlar. Yanlış yapıyorlar. Bir kez daha vurgulayalım. Yanlış yapıyorlar ve bu yanlışın neresinden dönülürse hepimiz için, bütün toplum için bu kârdır. Bunu bir kez daha vurgulayalım. O zaman bir tek kişinin bile artık canı yanmadan, bir tek ocağa bile ateş düşmeden ve Türkiye sadece içeride değil, dışarıda, Orta Doğu'da bir bölge gücü olacaksa eğer demokrasisiyle, barışıyla, Türk ve Kürt halklarının birlikte el ele mücadele etmesiyle ve Türkiye'nin refahını ve huzurunu birlikte sağlamalarıyla olabilir. Bunu da bir kez daha vurguluyoruz ve bu teklifimizi bütün kamuoyu önünde halklarımıza bir kez daha iletiyoruz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Beştaş'tan sonra söz versem olur mu? Halkların Demokratik Partisi grubu adına ikinci söz Siirt Milletvekili.
Arkadaşlar şimdi HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş konuşacak. Lütfen beğenin, paylaşın.
Başında bizi izleyen değerli halkımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Gare'de 13 kolluk gücü ve istihbarat görevlilerinin katledilmelerini kınıyorum. Ailelerine, sevenlerine ve tüm Türkiye'ye başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Allah'tan rahmet ve sabır diliyorum ailelerine. Evet, hakikaten Hakikaten zor bir gün, hepimizi derinden sarsan, yasa boğan, canımızı yakan bir olay üzerinde konuşmanın bir kadın olarak, bir anne olarak da kolay olmadığını söylemek istiyorum. Konuşmama geçmeden önce bir iki notum var. Öncelikle Sayın Meclis Başkan Vekiline. Meclis Başkan Vekilleri iç tüzüğe göre görevleri belirlenir. Onların görevi meclisteki bütün milletvekillerinin hukukunu gözetmektir ve tarafsız bir şekilde meclisi yönetmektir. Bugün girişte yapmış olduğu konuşmayı kabul edilemez bulduğumuzu ve ileriki oturumlarda buna dair görüşlerimizi bu gündemde değil paylaşacağımızı ifade etmek istiyorum. Provoke etmeye çalışmayın ya, boş verin ya. Kimse, evet, diğeri eş genel başkanımız Sayın Pervin Buldan'a ilişkin Sayın İçişleri Bakanı bir şey söyledi. Ben kendisiyle konuştum. Sanırım kendisi de Sayın Çalık'ı aradı. Olay şu, çözüm sürecinin devam ettiği dönemde Sayın Çalık eş genel başkanımız Pervin Buldan'a bir annenin çocuğunu arayışını anlatmış. Bir şey yapabilir miyiz? Kötü durumda. O da demiş ki süreç devam ediyor. Bir ilgilenelim. Elimizden geleni yapalım. Sonra da aramış, yani bana aktardığı. Demiş ki umarım en kısa sürede döner, ailesine kavuşur, annesine de hani selam ve sevgilerini iletin demiş. Yani olay anlatıldığı gibi değil, bir misafir etme, böyle keyifle anlatma gibi bir durum asla söz konusu değil. Bu da paylaşacağım ikinci not. Üçüncü not, yine Sayın Soylu, İnsan Hakları Derneği'ne üyesi olduğum 88 ve 94 yılları arasında Diyarbakır'da yöneticiliğini yaptığım İnsan Hakları Derneği'ne hakikaten asla kabul edemeyeceğim sözler sarf etti. Yani İnsan Hakları Derneği'nin raporu elimde. Tamamen uluslararası insancıl hukuk, Cenevre Savaş Konvansiyonu, uluslararası tahammüller ne diyor? Bunu kendisi objektif bir şekilde açıklamış. Yani bence sorun insan hakkıyla, İnsan Hakları Derneği'nin bu şekilde hedef gösterilmesini kabul etmiyoruz. İnsan haklarını savunmaya ve insanların haklarıyla ancak bir hukuk süjesi olduğu gerçeğini akıllardan hiç kimsenin çıkarmaması gerektiğini de önemle ifade etmek istiyorum. Türkiye'deki kurumları, odaları, insanları, partileri bu şekilde hedef göstererek, ötekileştirerek ne Türkiye toplumuna, ne Türkiye'nin geleceğine, ne de bu meclise hiçbir fayda sağlamadığınızı yine altını çizerek belirtmek istiyorum. Evet, bugün yaşamını kaybeden, katledilen insanlar aramızda değil. Anne babaları yastalar. Ve biz burada Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak Oturuyoruz, konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Dileğim ve temennimiz ve yaklaşımımız budur ki Halkların Demokratik Partisi olarak ölümler siyaset malzemesi olmasın. Burada ilk günden itibaren partimize Gare üzerinden yapılan saldırıları kesinlikle korkunç ve dehşet verici bulduğumu ifade etmek istiyorum. Daha cenazeler morgdayken, daha aileler teşhis edilmemişken, daha olay tartışılmaya bile başlanmamışken partimizin bu şekilde hedef gösterilmesi, HDP kapatılsın sözleri ve muhalefet tercihini yapsın. Yani muhalefete yönelik büyük sözler söylendi. Aslında iktidarın bu olaya nasıl yaklaştığını da bize ve tüm Türkiye'ye gösterdi. Biz bunlara cevap vermedik. Çünkü biz ölümler üzerinden, yas üzerinden, aileler henüz taziye evindeyken bunlara yanıt vermeyi Halkların Demokratik Partisi olarak kendi ilkelerimize ve programımıza asla uygun görmüyoruz. Evet, bugün aslında Gare ile ilgili Sayın Zengin'e söyledim, bir önerge verecektik. Fakat bilgilendirme olacağı için bu önergeyi vermedik ve geldik, nasıl olsa konuşacağız. Önümüzdeki günlerde, yarın ya da öbür gün onu grup yönetimimizle konuşacağız. Bu önergemizi getireceğiz. Biz hakikaten daha önce de verdiğimiz gibi soru önergesi, araştırma önergeleri de bu meselenin de ve daha birçok meselenin, bugün konumuz Gare olduğu için söylüyorum ve kaçırılan, alıkonulan kolluk gücü olduğu için söylüyorum. Bu meclis çatısı altında araştırılmasını istiyoruz. Meclisin görev almasını istiyoruz. Ve bu konuda tek bir gün hiçbir olaydan, altını çizerek söylüyorum, hiçbir olaydan kaçmadık. Hepsini araştıralım dedik. Biz verdik, burası reddetti. Biz verdik, burası reddetti. İşte size bir örnek. Evet, burada elimde bir meclis tutanağı var. Zamanım sınırlı, hepsini okuyamayacağım. Evet, sevgili İdris Baluken ve o dönem Mardin milletvekilimiz konuşmuş. Önerge reddedilmiş. Araştırma önergesi bu. Kaç yılında biliyor musunuz değerli milletvekilleri? 17 Aralık 2015. Ya 17 Aralık 2015'te biz bu meseleyi araştıralım. Sağ salim evlerine gelsinler, annelerine, babalarına, çocuklarına kavuşsunlar diye önerge vermişiz. Çıkıp AKP sözcüsü Metin Külünk ne demiş? Bir cümlesini söyleyeceğim. Demiş ki PKK'nın elindeki asker ve polislerimiz üzerinden Türk devletini pazarlık masasına oturtmaya gücünüz yetmeyecektir demiş. Şimdi ne alakası var? Bugüne kadar diğer grup başkan vekilimiz ayrıntılı anlattı. Kaç defa girişim oldu ve ilk defa bu kadar vahim bir olay yaşanıyor. Alıkonulanlar canından oluyor, yaşamlarını yitiriyor. Her seferinde Götürülüyor. Sivil toplum, partiler, akil insanlar getiriyorlar. Sağ salim getirdiler. Bu sefer niye getirilmedi? Asıl bu sorunun cevabını bulmamız lazım. Bu sorunun cevabını bulmamız lazım. Sayın Lütfü Türkan bize epey laf söyledi ama ona cevap yerine değil, sadece genel başkanlarının İçişleri Bakanı olduğu dönemde de böyle bir heyetin olduğunu hatırlatmak isterim. 8 Aralık 1996 tarihinde, evet 96 tarihinde aralarında Refah Partisi milletvekili Fethullah Erbaş'ın İHD ve Mazlum Der'inde olduğu bir heyet gidip uzman çavuşlardan oluşan bir ekibi, kolluk gücünü teslim almış. Ve İçişleri Bakanı olarak sizin genel başkanınız buna karşı durmamış. Bugün siz genel başkanınıza mı aykırı davranıyorsunuz? Düşünceniz mi değişti? Bunu anlayamadım doğrusu. Çünkü bu başka bir şeydir. Bu yaşamdan yana olmaktır. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak bütün saldırılara, bütün suçlamalara, bütün kutuplaştırmalara, bütün hakaretlere rağmen ve ödediğimiz bu kadar büyük bedele rağmen burada hep ne dedik biliyor musunuz? Demokrasi, eşitlik, özgürlük, Kürt sorununun demokratik çözümü dedik. Tek bir gün ağzımızdan başka bir söz duymadınız. Bunu söyleyerek hepinizin saldırısı, hepinizin derken tırnak içinde söylüyorum, suçlamalarına bir kısmınızın, özellikle iktidar grubu ve ortağının maruz kalıyoruz, farkındayız. Ama biz yaşam siyasetini iliklerimize kadar hissediyoruz. Biz yaşatmak için, yaşatmak için buradayız. Öldürmek ya da ölüme seyirci kalmak için değil. Bir de HDP'ye saldırılarda son dönemlerde şöyle bir moda oldu. HDP ve seçmenlerini ayıran sanki 6,5 milyon insan, aileleriyle beraber 20 milyon insan bizi hiç desteklemiyormuş gibi bize atıp tutuyorsunuz. Ya bize saldırmıyorsunuz. Yani Türkiye yurttaşlarına saldırıyorsunuz. Tercihlerinden dolayı sizin hakaret, küfür, aşağılamalarınız bize değil sadece, bizi destekleyenleredir. Yani bizle seçmenlerimizin arasına böyle bir ayrım koymanızı da acı acı gülümseyerek bakıyorum. Biz nasıl sizi seçmenlere laf söyleyemeyeceksek, bir parti halktan destek alıp buraya gelmişse bu düşüncelerimize oy vermiş arkadaşlar. Biz uzaydan gelmedik. Biz seçim meydanlarında, mitinglerde, televizyonlarda, gittiğimiz evlerde buradaki konuşmalarımızı anlatıyoruz. Biz başka bir şey anlatmıyoruz. Ve bu konuşmalarımız, bu siyasetimiz halktan destek görüyor. Bizi meclise üçüncü büyük parti olarak gönderiyorlar. Bu nedenle herkesin siyasette sözlerine, yaklaşımına, böylesi kritik dönemeçlerde ve her zaman dikkat etmesi gerekiyor. Bugün
Toparlayın Sayın.
Bugün açıkçası siyaset yapmak üzerinden söz almadık. Burada kimseye cevap vermek gibi bir telaşımız da yok, farkındasınız. Çünkü şu anda bütün Türkiye bu acı olayın aslında nasıl olduğunu merak ediyor. Burada ne konuşulacağını merak ediyor. Ayrıntıları soruyor. Evet, 42 uçak ve onlarca, tonlarca kazan bombası galiba ile bir operasyonda ölümlerin olması tabii ki normal. Bunu herkes anlıyor. Ama bunu bugün konuşma zamanı değil. İleriki günlerde araştırma önergeleri vereceğiz. Bu konuda insancıl hukuk şunu söyler: devletler çatışmanın tarafı olmayanlara yönelik hassasiyeti, can güvenliklerini koruma yükümlülüğü vardır. Ve burada bunu bugün değil ama önümüzdeki günlerde, bu acı günler biraz geçince tabii ki tartışmaya devam edeceğiz. Bizi izleyen herkesi saygıyla selamlıyorum.
Evet sevgili dostlar, böyleydi. Meral Danış Beştaş'ın açıklaması böyleydi. Bir şey fark ettiyseniz bütün TV kanalları meclisten canlı yayın yaptılar. HDP'yi bütün partileri verdi ama söz konusu HDP olduğu zaman bütün ana akım medya yayınlarını kesti. Onun için biz de Duruş Haber olarak elimizden geldikçe bu yayınları sık sık vermeye devam edeceğiz. Sizden ricam arkadaşlar, bu yayınların milyonlara ulaşması lazım. Eğer onlar bizim sesimizi kısıyorsa biz sosyal medyada sesimizi milyonlara duyurabilmemiz lazım. Onun için sizden ricam beğenin, abone olun, paylaşın. Çünkü sizler beğenmedikçe insanlara bu videolar erişmiyor. Onun için evet, HDP'nin konuşmaları bitti. Ondan önce Saruhan Oruç kürsüye çıktı. HDP Grup Başkan Vekili Saruhan Oruç zaten konuşmasında şunu özellikle vurguladı. Daha önce İdris Baluken'in bu konuyla ilgili soru önergesi olduğunu ve AKP MHP tarafından reddedildiğine dair açıklamalar yaptı. Evet, geldik bir yayınımızın daha sonuna. Görüşmek üzere diyorum. Dediğim gibi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere.